Ha, sanki başka jüri yok. Ay git onlarla da tanış. Yarım saattir orada takıldı kaldı.
Sinan Bey'le ancak bugün tanışabildim. Tanıştırayım.
Ha buldunuz genç yakışıklı çocuğu. Aferin size. Ha yok mu birkaç tane daha ya? Çağırın çağırın. Hayır güya şehir dışında birlikte zaman geçirecektik. Şunun makyajına bakar mısın? Ben sürmüyorum öyle. Hafif sade bir şey yaptım çıktım. Biraz yaşınızın insanı olun ya.
Esas ben yaşımın insanı olmalıyım.
Yaratıcı menü. Tahmin ettiğim gibi.
Ha, hala orada ya. Yuh. Sakın. Sakın, sakın, sakın. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek olamaz ya. Nerede bu? Tamam. Sakin ol Pelin. Sakin ol. Önce bir düşün. Ne yaptın? Görevli geldi. Dosyayı senden istedi. Dosyayı verdin mi? Hayır. Tuvalete gittin, yanında götürdün mü dosyayı? Hayır. Hayır. Affedersiniz, bu masada bir dosya vardı. Acaba gördünüz mü? Bu boyutlarda filan bir dosya gerçekten çok önemli. Lütfen gördünüz mü?
Görmedim.
Emin misiniz? Peki.
Ah, Sinan aldıysa?
Sizi mekanımda ağırlamaktan gerçekten gurur duyarım.
Sinan!
Ah, kusura bakmayın.
Ah!
Ne olur kusura bakmayın.
Gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten çok affedersiniz. Ben hemen şey yapayım. Şey yapayım.
Tamam, tamam. Önemli değil canım.
Pelin.
Tamam.
Hayır, hayır. Ben gitsem daha iyi. Ben gitsem daha iyi.
Gerçekten kusura bakmayın.
Gerçekten özür dilerim.
Siz de kusura bakmayın ne olur. Ne yapıyorsun?
Sinan, dosya yok.
Nasıl yok?
Yok. Baya baya yok. Ben tuvalete gitmiştim benim böyle makyajımı tazelemeye. Masaya koyduğum dosya yok. Hiçbir yerde yok. Herkese sordum. Gerçekten çok özür dilerim Sinan. Yani bir dosyaya sahip çıkamadım. Ah aptal kafam ya.
Pelin. Sakin ol. Gel. Bak dosya burada.
Ah. Sinan inan burada değildi. Gerçekten az önce bu dosya burada değildi. Ben anlamadım.
Pelin. Sen beni şuradaki kadınlardan kıskandın da böyle bir şey mi uydurdun yoksa?
Aşk olsun Sinan. Gerçekten yani benim ömrümden burada gerçekten 5 sene gitti. Yani şunu kaybettim diye senin söylediğine bak.
İyi de dosya burada.
Yani görmemişim demek ki. Hani. Ayrıca ben niye seni kıskanıyormuşum? Yani Rüzgar'la böyle bir yanlış anlaşılma oldu diye ben seni herkesten kıskanacağım diye bir şey mi var? Yani onlardan niye kıskanayım? Öyle kadınlardan mı kıskanacağım? Baksana bir tanesi annem yaşında yani.
Pelin, elinle gösterme ayıp. Tamam, neyse ne dosya burada işte. Bir an önce verelim gitsin.
Ay evet evet hemen hemen verelim kurtulalım yani. Gerçekten ben bu gece parti marti istemiyorum. Yani şunu sağ salim teslim edelim, başka bir şey istemiyorum bu gece. Oh.
Tamam hadi gel. Buyurun.
Son dakikaya kadar bize bildirmek şartıyla menüde istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz.
Teşekkür ederim ama böyle bir değişikliğe ihtiyacım olacağını hiç sanmıyorum.
Öyleyse size şimdiden başarılar.
Teşekkür ederim.
Ne hayallerim vardı. Gece nasıl bitti? Şimdi odaya çağırsa ne derim?
Pelin.
Olur.
Efendim?
Yani olacak, olacak, ben hissediyorum biz kazanacağız.
Ha evet. Ya ben aslında çok karamsarımdır ama senin sayende benim de içimde güzel bir his var.
Sen bir şey mi diyecektin? Bir şey diyecektin galiba.
Ben çok yorulduk bugün. Çok yorulduk.
Ya <laughs> tabii canım, evet. Çok, çok yorulduk.
O zaman iyi geceler.
İyi geceler. Niye ondan bekliyorsun ki zaten?
Alt tarafı kahve daveti. Sen et. Arayıp çağırsam mı?
Israr etseydim keşke. Gerçi Pelin bu. Böyle bir şey istese kendisi söylerdi. O da benden bekliyor tabii.
Ay dayanamadı geldi. İyiyim böyle. Ya saçmalama böyle bekliyormuş gibi. Aman. Neyse işte iyi böyle.
Çiçekler sizin için.
Sağ ol. Seni aşağıda bekliyorum.
Şair ruhlu sevgilim benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.